Dünyada savaşların bir tek nedeni var: büyük şirketler para kazansın arkadaşlar. Önce silah şirketleri, sonra petrol şirketleri, sonra otomotiv şirketleri, sonra inşaat şirketleri. Silah şirketleri devletlere, hem kendi devletlerine hem de savaşılan devlete silah satıyor. Onlar malı götürüyor. Onlar gidip devletler karşılıklı bombalaşıyorlar. Sonra ülke yanıyor, yıkılıyor. Bir anlaşma yapılıyor. Petrol şirketleri geliyor. Petrolü çıkarma karşılığı, altını çıkarma karşılığı sizi imar edelim, yol, su, elektrik tekrar yapalım diyorlar. İnşaat şirketleri geliyor, yapıyor. Sonra otomotiv şirketleri güzel güzel beyaz arabaları satıyorlar. Petrol karşılığı al gülüm ver gülüm olan gariban halka oluyor, milliyetçi halka oluyor, cahil halka oluyor. Bu Ukrayna'da da böyle, Afganistan'da da böyle, Irak'ta da böyle, Suriye'de de böyle, şimdi İsrail'de de böyle. Arkadaşlar çarpıcı bir örnek vereyim. Karabağ sorununda İsrail Azerbaycan'ı desteklermiş. Tamam mı? Niye? Çünkü Azerbaycan Bakü-Ceyhan boru hattı üzerinden İsrail'in petrol ihtiyacının %40'ını karşılarmış. %40'ını. Azerbaycan Petrol Bakanı'nın 3-5 ay önce açıklaması var. Net bilgi bu, kesin bilgi. Anladın mı? Al gülüm ver gülüm. Yahudi İsrail, Müslüman Azerbaycan'ı destekliyor. Ermeni Azeri soykırımı davasında.